Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Vahit. Bugünkü videomuzda ormanda Poppy oynayacağız abi. Güzel bir sabahtan sizler için video çekiyorum ve Poppy videomuzda full zırh deşme oynayacağız. Bunu nereden gördüm diye soracak olursanız Kore'de bir tane solo queue maçına denk gelmiştim. iki ay önce Faker'ın karşısında adam bunu oynamıştı. Sonra o build'i aradım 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 bulamadım. Bir şekilde bir, bir şekilde buldum daha sonra. Burada arkadaşlar S K T takımından Oner'in oynadığı bir maçta Poppy'ye bildiğiniz full zırh deşme eşyaları kasmış. Yani yüksek elo Challenger'da falan oynuyor adam sonuçta. Ve ben de bunları deneyeyim dedim. Bu videoyu sizler için yapacağım. Full zırh deşme Poppy nasıl oluyor ben de göreceğim. Genelde hani oynanmıyor. Çok şey değil hani aa güçlü güçlü değil. Hani aa çok güçlü oynayın falan demiyorum. Adam Kore Challenger Elo'da oynadığı için ben de yapacağım. Bu arada mid lane'e hemen bir gank atayım. Şöyle ekranımı değiştireyim. Geldim. Aa. Çok güzel abi. Genelde Poppy orman oynarken ben bu şekilde gank atıyorum mid'e. İkinci seviye. Flash'ımla beraber bedava bir kill çıkarabiliyoruz. Derken burayı ittirip devam edelim. Daha sizlerle konuşmak istediğim şeyler var. Ne yapıyor? Oğlum. Bir şey diyeyim, ben alamam. Aa nasıl kill aldık lan? Tam da base'e gidecektim. Aa onu da keserim ki. Kestim yani. Bir dakika. Aa. Hayır. Oto hata iptal ettim. Aa, gel. Öldü. Tamam arkadaşlar, ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Bana sormayın nasıl kill aldık, ne oldu bilmiyorum. Bir anda gelişti her şey. Her neyse sizlere söylemek istediğim şey var. Videoyu keşke biraz daha önceden başlatsaydım ama şimdi konuşacağım derken şunu çalalım. Sonra Blue'yu alırken size konuşalım. Ama Blue'yu almadan önce topa da gank atmamız lazım arkadaşlar. Şimdi bakıyorum Blue'yu alacağım ama Blue'yu almadan önce burada bedava bir kill var. Tak kafada. Zınk diye kafayı vurdu. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi Kore solo queue'sunda Challenger Elo'da adamın oynadığı bir şey. S K T Oner'i tanıyorsunuzdur zaten. Tanımıyorsunuz da gerçekten en iyi ormancılardan bir tanesi. Burada onun build'ini yapacağım. Kendisi işte ilk eşya yoğumu, sonra kararma kasmış. Sonra Serilda ve daha fazla zırh deşmeye gitmiş. Bunu yapacağız. Bununla beraber sizlere son olarak söylemek istediğim şu var. Her gün video atıyorum biliyorsunuz ama videoları herkes takip edemiyor. Videoları takip etmek için arkadaşlar şu şekilde buradan zilleri tüm olarak açtığınıza emin olun. Zilleri açtıysanız videolar karşınıza çıkar. Genelde tümü değil de kişiselleştirilmiş yapanlar için videolar hep karşına çıkmıyor. O yüzden tümü açık olduğuna emin olun. Şimdi devam edelim. Hatta videoyu da bir like atmayı unutmayın. Biz bayağı güçlendik. Ben size şimdi Poppy'yi anlatayım. Şimdi ben bir ara Poppy Jungle videosu yapmıştım eskiden. Böyle full tank, ilah sindirenle zaten öyle oynanıyor. Yanına bir sürat coşkusu ya da elektrik ver, gayet tatlı gidiyor. Derken ben bir base atayım artık. bin dokuz yüz para var. Aynen, bir base'i hak ettik arkadaşlar. Şimdi Thresh'in flash'ı olmadığını biliyorum. Bot lane'e gank atacağım derken bot lane'de adamlar savaşmış bile. Ben ürünlerimin video başında ekrana Ekrem göstermiştir diye tahmin ediyorum. Bu arada burayı nasıl oynarım?
Tamamdır. Burayı Lulu ile oynarız sanırım. Lulu onu aldı. Ben de bunu keseceğim. Bana hız lazım. Lulu. Adamsın sen Lulu be. Lulu'nun hiç korkusu yok anasını satayım. Şimdi Poppy'de şimdi şöyle düşündüm. Bu build ne zaman yapılır? Karşı tarafta şu an gördüğünüz gibi çok kırılgan şampiyonlar varsa bunu deneyebilirsiniz. Zaten bu video ile beraber ne kadar iyi kötü olduğunu anlayacağız hep beraber. Bence güzel olacak her türlü. Poppy ormanda çünkü güçlü güzel bir şampiyon. Kuşları da alma yöntemini söyleyeyim. Şöyle vuruyorsunuz, geri çıkıp bir Q, sonra arkaya oto atak. Hepsine beraber vurmuş oluyorsunuz. Şimdi mid lane'de yine bir dava var gibi ya. Ne oluyor buraya? Ben burayı kesemem ki. Biz kesinlikle E atıp kesecek. Aa. Bir şey diyeceğim. Aa. Lan ulti tutsaydı adamı kesmiştim. Adam çok oynak arkadaşlar. W'muz yoktu. Püh. Devam edelim. Alamadım bunu da ya. Neyse. Cooldown botlarını tercih ediyorum. Let's go. Oğlum ağır sıçtık ya. Çok hasar yedik. Neyse. Ben bunu alıp karşı maviye doğru gideceğim. Kindred büyük ihtimal mavisini alacak. Aa, şeyi alıyorlar lan, ejderi. Alamazlar ki. Bir şey diyeceğim. Aldık bunu. Hemen. Oğlum şuna vurun. Aldım tamam. Var mı bir şey? Dur bunu aldık. Var mı başka? Köpek balığı geldi. Tamam, başka çok zor ama ben bunları buradan çalarım diye düşünüyorum ya. Bir şey diyeceğim. Şu orman oynarken takım arkadaşlarınızın sizlerle oynaması kadar keyifli bir şey var mı ya? Korkusuzca karşı ormanı kesiyoruz. Lan nereye gittin? Tak. Kafandayım. <laughs> Oğlum çok vuruyorum lan ben. O ne ya? <laughs> Kardeşim kat değiştirdin. Aa! Ananı. Bir şey diyeceğim. Ben, benim buradan kaçmam lazım ya. Of. Son anda kaçtım derken nasıl oto çıkarıyorsun kardeşim? Ben base atabileceğime inanmıştım. Bu ne ya? Ya adamlarla mesajlaşırken öldük. Her neyse devam edelim. Yoğumuyu aldım. Çok fena vuracak lan Çar. Yoğumu, kararma falan. Bir de kara hasat var. İsterseniz elektrik verde oynayabilirsiniz o build'de. Geliyorum. Top lane'e yardım lazımmış. Geldim. Oyunda on kill var. dokuzunda katkımız var bile çoktan. Kardeşim geliyorum. Aa, Kindred burayı almış. Lan Kindred ne ara çaldı?
Yani. Ben burayı alırım var ya. Sen git. Tamam yeter bu kadar. Valla Q'mun cooldown'u dört üç buçuk saniye. Çok fazla. Yani çok iyi bence. Ormanı da bayağı hızlı dönüyoruz. Oyunu da taşımamız lazım arkadaşlar. Geldim geldim. Bot lane'e koşuyoruz yoğumuyla. Geldim. Özellikle Thresh'i kesmemiz gerekiyor. Bu arada rünlerden sağ tarafta full hareket hızı girdiğimiz için şu an hareket hızı etkilerim bayağı fazla. Oy! Aman aman aman. Al onu. Ben öleceğim mi galiba? Çok güzelsin. Ah be, neyse ultisini aldık çocuğun. Oğlum ikisi de bir can. Gel gel. Burada adam. Valla inşallah tek yemem. Gir gir.
Evet, hatta göründüğünden daha da.
Oğlum adamlar bottaymış. Ben buraya oynayamam ki arkadaşlar. Ah kalkanı son anda aldım. Ölme Vahit. Ah. Hadi. Onu da kesti be. Helal olsun. Şuna şöyle bir stun atarsam herhalde bunu da alırız. Diyeceğim bu ne kardeşim? Oğlum korkusuz bir savaşçıyım ben. Yemin ediyorum tek atıyorum ve tek yiyorum. Oynaması çok keyifli ama sizlere tavsiye. Bu Poppy çok kırılgan. Çok dikkatli oynamanız lazım. W'yu çok dikkatli kullanıp fight'lara iyicene girmeniz lazım. O ilaç sindirenli gibi değil yani. Aha. Geldim.
Biraz da bu tarafa gideyim bari.
Bir şey diyeceğim. What? Lan adama yüzde otuz canımı ne vurdum? otuz beş. Duvara koyduğum ölecek büyük ihtimalle de şu an şeyden korkuyorum. Yone.
Dövüşmeyi seviyorsun demek. O zaman çekicimle tanış.
Hop öldün sen. Aa, nasıl ölmez lan? Duvara nasıl sıkışmadı o adam? Anlamadım ben vallahi, neyse. Her neyse arkadaşlar, ben kendi kırmızıma gitmek durumundayım. Böyle bir oto atak denemesi güzel bir hasar. Diyeceğim Thresh'ler burada ya. Bota mı gitsem? Aynen. Of çok güzel oynadı bot lane'im. Ya oğlum. Tamam kötü oynadım tamam da. Çözeceğim. Oh aldık tamam. Tamam. Kötü oynadığımın farkındayım arkadaşlar. Özür dilerim. Küçük bir talihsizlik ama bot lane kulesini açacağız galiba. Geldim, ejderi de alalım. Let's go. Oğlum çok vuruyorum lan. Buna da baksanıza arkadaşlar. Ben bir esans mı sıkıştırsam araya onu düşünüyorum. Sheen'li oto atak hasar için esans lazım sanırım. Aha. Oğlum bu çocuk burada ne yapıyor? Ha yük istedi. Benim kırmızımı almış ya. Oğlum neyse. Biz sanırım şu an mavi buff'ı çalarsak bayağı güzel olur arkadaşlar. Tek atarım diye düşünüyorum ya. Şöyle. Aa yok lan. Aa geliyorum geliyorum geliyorum. Bir şekilde yaşa lan.
Çıkmamız lazım, çıkmamız lazım. Çık çık, ulti yiyeceksin. Biraz vursana be Veigar. Aa, yolladım. Öldü öldü, Ignite öldü. Çok güzel, bunu aldık. Var mı başka? Fizz gelmiş. Oğlum Fizz dur. <laughs> Oğlum çok eğlenceli lan. Kaç tane kill aldık? Arkadaşlar bazı arkadaşlar böyle söylememden sıkılabilir. Bunun için kusura bakmayın. Ama tekrar hatırlatıyorum. Videolar eğer hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani bu ya sadece bu video için değil, genel olarak aklınızda olsun. Ve like atmaktan daha önemlisi, tekrar hatırlatacağım, özür dilerim. Videolarda zilleri tümü olarak açın. Her gün video atıyorum. Bazen dörtte, bazen beşte, bazen altıda değişiyor. Kindred içinden geçeceğim şimdi. Yeter artık, bütün ormanımı çaldın anasını satayım. Bütün ormanımı sadece çalma üzerine. Gelir mi Kindred buraya? Baba burada. Baba baba. Oğlum ne yapıyorlar lan? Oha lan. Gayet iyi. Tamam. Yani neyse, ben yine de hatırlattım. Şimdi içime şey oldu. Çünkü yorumlara gelip kötü şeyler yazıyorlar. Like istedin diye atmayacağım bilmem ne. Neyse devam edelim. Aha eş öldü galiba. Aga be. Ben on bire kasacağım galiba. Allah. Allah belanı vermesin. Nerelere attım lan skill'leri? Oğlum adam benden nefret edecek ya. Bir oto hata ölebilirsin. Thresh. Bir oto. Tak. Ölmedi valla. Bunu aldık. Allah kafana koydum. Allah, sağ tarafa dodge'lamaya çalıştım. Adam sağa atmış zaten. Her neyse. Oğlum biz Seril'de kasacaktık. Yanlış eşya aldım. Neyse bunu da tamamlarız. Şuradan bir Serilda'ya gidelim. Nerede? Oğlum çok güzel kestik bunu bu arada derken yandan Thresh'ler geldi. Tamam ben böyle kaçarım herhalde. Tamamdır. Aldık iki kili. Onu da aldın. Arkada daha Fizz var. Şey aynen. Güzel. Diyeceğim bana tek atabilir. Fizz bana tek atabilir. Nerede?
Bruh.
Tamamdır. Let's go. Base'e gidelim o zaman. iki bin üç yüz paramız var. Bu arada karşıda iki tane kalkanlı eşyası olduğu için adamların bunu direkt aldım. E, güzel oldu yani. Şimdi Serylde'ye gideceğiz. Buradan şunu aldık mı? Şuradan bir tane de A D alalım. üç yüz otuz iki A D, let's go. Çok güçlüyüm. <laughs> Yani bu adam benim hala ormanımı alıyor. Sabah öğle akşam ormanımı alıyor. Alır mıyız bunu? <laughs> Alamayız ama adamlar buraya doğru gelir diye düşünüyorum. Özellikle Kindred buraya gelirse. Ödüm koptu. Ne oldu adama? Bir dakika. Neyse biz kırmızı buff almış olduk diyelim. yedi yüz elli canım var. Çok dikkat etmem lazım. Aa, kafasına Q'yu koyamadım. Bu ultiyi hak ettin bence. Bana bir hamle yapmadan adamı kesmem lazımdı. Her neyse. İnşallah yeneriz maçı. Ya Kindred ultisiyle beni counterlarsa kaybederiz çünkü. Şöyle şuralarda görüş açıp birazcık takılalım. Belki biri gelir ama sanmıyorum geleceğini. Aha. Burada burada. Kindred burada. Büyük ihtimalle Veigar'a gidiyor topta. Arkadaşlar bu işi çözebiliriz. Neredesin Kindred? Lan Kindred ne ara oraya gittin? Neyse Yone'yi bekleyelim abi. Bence Yone gelir. Gelmiyor. Hmm. Ya kesin biri gelecek abi. Yone falan kesin gelir. Biz bekleyelim. bin üç yüz para var ama. Bakayım. Eşya da bitiyor base attığımda. Hadi Yone ya. Aa. Tamam güzel. Yone'yi bir keklik gibi kestik vallahi. Ben base atıyorum. Şu eşyayı bir bitireyim. Allah. Hmm. Hmm, geldim. Kindred'ın altı yükü var. Benim yirmi altı kara hasat yüküm var. Bu arada şu ana kadar Lulu'nun oynayışını çok beğendim. Baksanıza Kindred'e ulti de açtırmadı Lulu. Çok iyi oynuyor adam. Buralar çok tehlikeli. Caitlyn. Buna koyduk. Oha. Tamam artık F F mi? Ya F F atmalarını hiç istemiyorum. Biraz daha oynamak istiyorum da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sen benim Blue'umu çaldın, ben de alıyorum. Evet arkadaşlar, Thresh tam önümde. Sizce burada bir skor çıkar mı? Aa, nasıl duvara çarpma? Tamam.
Bazı şeyler vazgeçilemeyecek kadar
Bu flash'ı atmasam çok üzülecektim ya. Vallahi al. Aa, tutamadım adamı. Var mı bir şey Lulu? Hareket hızı ver. Hmm. Havada vuramadım lan. Tamam. <laughs> Aradan kili ayıkladık arkadaşlar. <laughs> Bir şey diyeceğim, benim ultim harbi Kindred'ı böyle aynen counterlayabiliyor. Slow motion gidiyorum <laughs> diyor adam. Çok kısa bastım ultiyi. Kısa basınca az mesafe kat ediyor. Derken top lane'de birkaç şeyler daha yapalım. Sanırım oyun bitecek yakın zamanda. Böyle Yone benim Gromp'umu alırken onu kesmedik mi arkadaşlar? Dur bakalım. Ben olsam alırdım yani Gromp. Aa, almıyor.
Tamam. Yani stun atamadım ama yine de tek attığını görmüş olduk. Güzel. Bir tık şaşırdım. Son eşya bu arada C'ye çıkacağım çünkü çok kolay ölmem gerekiyor.
Senin kafanı
Artık beni teklerler. Aldım bunu abi. İnanamıyorum. Smite o. Atamadım Smite. <laughs> Her neyse. Hayatın hatası Kindred ulti atmaman. Yine de bilmiyorum, E'm olduğu sürece adamı ultiden çıkarabilirim ama devam edelim. Bir dakika, öldük mü? Lulu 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 lulu. Aha, lütfen ne olur. Aa, aa, flash'ım geliyordu, çıkabilirdim isteseydim. Ben Kindred'ı tutmak istedim W'da. Aa, neyse C'ye alalım. Geldim. Arkadaşlar şu an video beklediğimden çok daha iyi oldu. Çünkü kadim ejderhası alacağız ve bayağı uzadı. Hadi bakalım. Şimdicik ne yapabiliriz? Bakalım. Lulu gel canım. Tak. Hmm, Veigar güzel pusmuş. Vallahi adamlar hiç korkmadan direkt vuruyor ya. Bizimkilerin başlamış olması lazımdı. Ben hemen alırım herhalde. Attım Kindred'ı, attım attım. Ananı. Aa! Aa! Kalbim. Kalbim. Aa, flash atıp trap'e oturdum. Hayır. Oğlum kadim ejderha buff'ını denemek istiyordum ya. Caitlyn'e de flash'e atayım dedim. Gittim trap'e oturdum flash'tan sonra falan. Abi harbi çaldı ama çok zordu. bin dört yüz bin üç yüz canda yön ultisi geldi, ortalık karıştı. Ben smite'i nereye attım? Yavaş çekimde göster oraya Ekrem. Yavaş oyunu bitireceğiz sanırım artık. Ya Kindred'ı güzel attık da gerisi olmadı be arkadaşlar. İyi ben gireyim o zaman. Sıçtık arkadaşlar. Ama hmm, koruyucu meleğe güveniyorum. Tamam güzel aldık ya. Vallahi daha iyi <laughs> oynardık maç sonu ama her neyse. Gayet güzel ve eğlenceli maçtı. Tak tak. Allah belanı versin. Bizimkiler de oyunu buradan bitirir artık diye düşünüyorum. Maç sonu istediklerine bakmadan çıkmayacağım kesinlikle. Bir de oraya bakalım ne kadar hasar vurmuşuz. La iyi bir tör çıktı. Pıt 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 pıt.
Akıl sağlığını kaybet.
Evet arkadaşlar, girdiğimiz oyunda yirmi yedi kill almışım. Bu arada plat eloydu. Plat iki falan bu hesap. Ee, onu da söyleyeyim sizlere. Tekli çiftli oynadık. kırk üç bin hasar vurmuşuz. Rünlerimiz de tekrardan bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın kesinlikle videoda. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.